Ne oluyor oğlum? Dışarıda bir ışınlanıyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor lan? Onu aldık, tamam. Mouse hakimiyetimiz çok güzel. Ne oldu, gank mi yedik? Ay nasıl sekmiyor ondan? Şu monitörü şöyle yaparsam benim için on numara. Kamera girmedi değil mi monitör kameraya? Monitör gözükmüyor değil mi? Tamam, güzel. Bunda Ignite var mı lan? Bir anda adamı zorlayasım geldi nedense. Bir zorlamaya tabi tuttuk adamı. Bir benchmark misali. Lan! Tamam. dört level olacak adam. Adamı benchmark'a soktuk, çıkardık. Adamı tarttık. Benchmark deniyor değil mi ona? Abi minyon alamıyorum ya. Bız. Bu adam oynadığı yere bak ama. Vertigo. Ah! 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 Lan ölmezdim, flash atma. Silence yemesem var ya. O silence yemesem var ya. Ulan. Selamünaleyküm. Yolculuk. <laughs> Vallahi süper oldu ha. Bir de flash atmaya gidiyor. Çok iyi topladım ha. Bız. Okey. Ben Ryze One Trick. Vallahi ben bir şey değil mi? Bir çarın One Trick olacağım ben ama az kaldı bakalım, hayırlısı. Karar verme sürecindeyiz. Ryze olabilir. Ryze ama biraz şey yani, nasıl diyeyim size. Biraz kallavi yani, şey yapar adamı. Yorar bu adam, yorar. Güzel çar ama yorucu. Ekko olabilir. Talon olabilir efendim. Gank yedik galiba. Yesek yiyebilirdik yani. Hop, o ward'u bizi bir alalım buradan. LeBlanc de yorar adamı. LeBlanc daha çok yorar hatta Ryze'dan. Azir mesela. Ahri evet. Bu çarlar babanın sevdiği main çarlardan. Nasıl? Hop hemen şuradaki kertenkeleleri koparacaksın kafasına. Ben normalde Ryze bak. E atınca ben bu adama hop, görüyor musun? Gördün mü olayı sen? Geliyorum. Okey okey. Aha. Ha. Hadi şimdi. Oğlum nasıl keko adamlarsın ya.
Lan ölmeyeyim lan. <laughs> Level mı atladım bana böyle? What? Helal lan sana çocuk. Baba base atmaz. Baba always always agresif. Buraya pushlamadan. Bir de yüz altmış mı alsak? Bir de yüz altmışın tadına mı baksak bir de? Aman yarabbim. Gelir o, gelir. Gelir o yüz altmış. Ha, aferin. Şurada bir... Aaaa. Lan ne ara gittin geldin ya. Bunun flash'ı yok değil mi? Gel bakalım aslanım buraya sana. Gel bakayım. Hocam bu teleportları takip etmen lazım ama seni. Tamam. Of ay. Not bad, not bad. Not bad. Team diff yiyoruz birazcık sanki. Şunu alalım. Tamam. Beyler, Ryze'ın early'si bitti ya şimdi. Bir sağdayız. Bak bir sağ bottom lane'deyiz. Bir top lane'deyiz, anladın mı? Bundan sonra olayımız bu şekilde. Sallamaz ya, köpek aldı kokuyu. üç yüz gold kokusunu aldı ya, bir daha bırakmaz o bir şimdi. Öldüm ben büyük ihtimalle. Bakın teknik bir pushlama taktiği. Aynen. <laughs> Ne oldu dayı? Dayı gel. Dayı ne oldu ya? Lan Vertigo bizden değil mi? Adamı nasıl mıhladım ama? Ben yere mıhlanacağını zannetmiyordum. Adam da bir şaşırmadı değil yani. Ryze'ımız bizim yapıyor bir şeyler ya. on bir oğlum, vurduğum yerde güller çıkar. Tam şu an karşıma çıksan. Ulan Q'yu nasıl da yalandan attım belli değil. Hadi öldü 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 of. Ekstraları oynuyoruz ya babacığım. Ekstraları. Hecarim diyormuş. Q'yu random nasıl önüme attı belli değil yalnız. Mid diff dedirten cinsten nice. Of üç K gold da yalnız nasıl keyif verir. <laughs> Ne güzel şarkıymış lan. Abi duydum ya T S'de ağır dolancı diye bir konsepte seni çağırmışlar. Doğruluk payı nedir? Selamlar, günaydın. Benim haberim yok henüz kardeşim o tarz bir e, girişimden. Bana gelmedi yani henüz. Açıkça söylemek gerekirse ama benim duymamam yani bir söz konusu diye olamaz böyle duruma. Bugün bir şey var. Babacım bize her zaman kellerimiz. Sabah kalkarsak lose yok bizde. Lan sabahleyin ne oldu biliyor musunuz bana? Yatıp duruyorum. Sabah böyle saat altı buçuk bandı bak sabah.
Bağırarak uyandım. <laughs> Aa diye bak, bağırarak böyle değil de yani, anladın sen, bağırarak uyandım. Bacağımın sağ tarafını şöyle düz yatıyorsun, sağa döndüğünü düşün. Sağıma bir döndüm, bir acı, ama nasıl acı böyle, sanki etini eziyorlarmışçasına. Anladın mı daha iyi sen? Ne yapıyorsun hocam sen ya? Ne oluyor oğlum? Ne oldu lan? Hadi lan. Koy sitene. Koy sitene. Nereye gidiyorsun? Ne oldu? Kaç kişi dayı bunlar? Dayı bunlar kaç kişi dayı? Oğlum bizim Renekton niye gelmedi amını siken ya? Güzel güzel, not bad. Not bad dedirten cinsten. Nedir benim derdim? Yine bu salak şarkı. Hop! Aa şu güzel gelmedi. Hadi beyler takım, hadi biraz fight. Babanın level oldu zaten on sekiz neredeyse. Ben bota gittim ya. Oğlum bu nasıl salak heykelim? Hop hadi hayırlı uğurlu olsun. Ölmem değil mi? Lan lantern atla bebe. Ölmedim, aferin güzel koçum. Hop baba bir anda ayrı bir şey gösterdi. Buradan H P toplarız. Beyler boş durmak yok. Durmadan ekstra. Durmadan ekstra. Bir oradayım bir buradayım. Ama nasıl uzuyorsunuz oğlum orayı zaten? Böyle bir ihtimal var mı ya? Yani. Koyduk base'e. Aa. Şurada beklese. Dur dur. Aa şurası şurası şurası. Şurası şurası. H P sıfır. Woohoo! Let's go Brotoski. Adam canı full dedi lan. Ama babanın kombonun klaslığı keyif verir, uyku kaçırtırır. Baron mu gidiyor lan? Geliyoruz. Beyler pozisyonu kes. Pozisyonu kes.
<laughs> Yandan döşü oğlum Keno. Aa! Öldü öldü öldü. Lan orada E Q'yu bir tuttursam var ya, bilardo topu şeyi gibi. Bir tık klasman oynadık ama yapacak bir şey yok. Ulan bu takım da benden başka deme şuradan bak, her gün aynı şey. Aleykümselam bak, her gün aynı muhabbet. Bir kere de benim dışında deme şuradan çıksın ya. Vayne'le ama Vayne'in V'sini göremedim oyun boyunca. Ne yapıyorsun oğlum malım? Bu silence ama biraz abartı ya sanki. Guys help me. Ya oynayacağın oynayacağım. Vallahi oynayacağın oynayacağım. Bir Vayne oynayacağım midde. Vayne nasıl oynanıyor göstereceğim. Vallahi diğer oyun mid oynamazsam gel benim yani. O derece ya. Yine bu kadar leş Vayne oynanır mı ya? Hayatımda görmedim ya. Bak ben sezona ilk challenger'ıma Vayne'le çıktım. Beyler bu fight bizim fight'ımız. Ne yapıyorsun lan öyle hareket mi? Hadi. What? La hadi la. Abi vallahi bir şey yapamıyorum ben ya. Puh. Şerefine haysiyetine. Abi ben bu oyunu hak, hak ettim ya kaybetmeyi. Ya Renekton'la bir beş oynarsan senin elini ayağını s- yani. Aleykümselam koyuyorsun. Haydi. <laughs>